Herkese merhabalar öncelikle. Küçük bir kitap kargosu videosuyla karşınızdayım. İlk kez videolarımı izleyenler içinse ben Nurcan. <laughs> Şöyle benim kulüp için almam gereken kitaplar vardı ve ben işte indirim girsin diye sepetime başka merak ettiğim kitapları da attım. Bu birkaç haftalık süreçteki kitaplar ve merak ettiğim kitapları ekledim sepetin kalanına da, kulüp kitaplarının yanına. Hemen anlatmaya başlıyorum. Öncelikle benim merak ettiğim ve okumak istediğim kitaplardan bir tanesi Stefan Zweig'ın Maria Antoinette Vasat Bir Karakterin Portresi kitabı. Şu şekilde göstereyim. Kim bu tanımayanlar için Maria Antoinette? Fransız Kralı 16. Louis'in eşi. Fransız İhtilali'nin gölgesinde bir hayat hikayesi diyebiliriz. İsrafıyla, müsrifliğiyle bilinen ve doğruysa biraz da patavatsız bir kraliçe. Habsburg Hanedanlığı'nın da temsilcisi aynı zamanda. Yani çok güçlü bir kadın. Ama ihtilalle birlikte giyotine giden bir hayat hikayesi. Yazar bunu biraz daha zoraki bir kahramanlık trajedisiyle anlatmış. Dediğim gibi çok ilgi çeken bir kadın ve ben yazarın biyografileri çok iyi bir şekilde ortaya koyduğuna inanıyorum. Zaten Dünün Dünyası ile benim için artık bambaşka bir yerde. Yani gerçekten en sevdiğim 20. yüzyıl yazarlarından bir tanesi olabilir. Bambaşka gönlümde taht kurdu Dünün Dünyası'yla. O yüzden yazardan da okumaya devam etmek istiyorum. Artık herhalde 8. falan kitabım olabilir yazardan. Bakacağım bir, yani abartmayayım ama çok fazla okudum. 17'de olabilir gerçekten. Şurada bir yerde sadece onun kitapları var. Bir Bulgar yazar Yordanka Beleva Keder isimli öykü kitabı. Bu bizim Seller Gibi Okuma kulübümüzün Kasım ayı öykü kitabı. Ya ben öyküleri aslında mesafeliydim ve almamıştım hemen. Ama özellikle orada bir yerde, önceki videomda da bahsettim. Orada bir yerde ile de öykü kitaplarını, yani kulüpte okuduğumuz öykü kitaplarını o kadar çok seviyorum ki bunu da almak istedim. Açıkçası onu okuduktan sonra da bunu aldım. O yüzden bir bana kargo ne diyelim sekmesi açıldı. Bunlar kitap sepetimi doldurmak için aldığım iki kitap. Sosyal medyada çok fazla gördüğüm bir yazar. Eric-Emmanuel Schmitt. Şöyle, yazarın bence biraz öğüt ve felsefi yaklaşımlara yönelik diye bir algı oluşturdu bende. Mösyö İbrahim ve Kur'an'ın Çiçekleri, Yahudi bir çocukla bakkal olan Mösyö İbrahim'in dostluğunu anlatıyor. Kan bağlarına, etnik ve dinsel önyargılara, düşmanlıklara galebe çalan dostluk hikayesi, dostluklarının hikayesi diye arka kapak yazısı.
Burada hem Mösyö İbrahim'le Sufiliğin dünyasına adım atacak hem de Kur'an'ın arasına sakladığı kurumuş çiçeklerin dünyevi olan her şeyi aşan sevgisini tadacaksınız diyor. Merak ettim, hem yazarın yabancı olması ve böyle bir konuyu ele alması açısından merak ettiğim bir kitap. Düşecek sandım kafama. Bayan Ming'in Hiç Olmayan 10 Çocuğu ise şöyle, Çin'de belki bilenleriniz vardır. Tek çocuk yasası var. Yani birden fazla çocuk yapmak yasak. Ancak Bayan Ming 10 çocuğu olduğunu iddia ediyor ve onun yanına gelen bir iş adamının, Fransız iş adamına bu 10 çocuğunun hikayelerini, öykülerini anlatmaya başlıyormuş. Arka kapak yazısını anlatıyorum. Ve adam inanmasa da 10 çocuğu olduğuna, bu öyküleri merak ettiğinden, onu çok sardığından, ilgisini çektiğinden dinlemeye devam ediyor. Yani diyor ki yoktur ama bakalım nereye çıkacak bu iş. Ve Bayan Ming'in doğum gününde 10 çocuğunu yanında istemesiyle bu yalanın ortaya çıkacağı konuşuluyor. Merak ediliyor. Artık düğümün çözülme vakti gelmiştir denmiş en sonunda. Arkadaki yazı benim çok hoşuma gitti. Hakikat en çok hoşumuza giden yalanın ta kendisidir diye bir şöyle kalın puntoyla yazılmış yazısı var. Ve yazarın diliyle ilgili hakikatin acımasızlığı, hayallerin çılgınlığı üzerine şiirsel bir roman denmiş. Kapağı da gerçekten çok ilgi çekici. Merak ettiğim kitaplardan oldu. Mutlaka ya bir metrobüs yolculuğu kadar sürecek romanlar. Kafama düşmesin diye aşağıya alayım. Yine benim bu sefer Özgün'le olan kitap kulübümüzün kitapları. Kasım ayı okuyacağımız kitap ismi telaffuz etmekte biraz zorlanıyorum ama inşallah doğru söyleyeceğim. Giovanni'nin Odası. Ne anlatıyor kitap? Şu eşcinsel bir aşk hikayesini anlatıyor ve bu aşk hikayesindeki gelgitleri anlatıyor. Arka kapak yazısını okuduğum kadarıyla. Çaresiz aşkı ile eski sevgilisi Helen'ın sunduğu güvenli hayat vaadi arasında bocalaması ve bütün çabaların üçüne de trajik sonuçlar getiren sonuçsuzluğu ve bütün bunların yaşandığı manzara, sokakları, barları ve insanlarıyla adeta bir roman karakterine dönüşen Paris denmiş. Kalın puntoyla yazılan yazıda tutku, pişmanlık ve özlem dolu bir aşk üçgenini anlatan Giovanni'nin Odası bugün de yaşayan bir başyapıt diye kitap tanıtılmış. Yani ben açıkçası kulüple olmasa belki görmeyeceğim, elimin gitmeyeceği bir kitap ama bizim kulübümüzde böyle çok farklı okumalar yapmak, özellikle yani Kötü Kızlar benim etkisinden çok uzun süre çıkamayacağım bir roman olarak hayatımda kalacak ve okumanın verdiği o hiç yaşayamayacağımız hayatları daki insanların neler hissettiğinin empatisini kurabilme zevki çok başka bir şey. Yani o hüzün, Kendini onun yerinde hissetmek çok başka. Gerçekten edebiyatın bu tarafına ben vuruluyorum. Sever miyim sevmez miyim bilmiyorum. Çünkü ben Adınla Çağır Beni'den o kadar etkilenmemiştim. Ama çok fazla üzerine tartışacağımız konu çıktığı için mutlu oluyorum açıkçası. Ben düşmedi ama ben düşürdüm. Gelelim bizim kitabımızın aslında Haziran ayı kitabı. Eliza Clark'ın Doymak Bilmez kitabı. Yazarın yeni bir kitabı da çıktı bu ay. Şöyle dedim sepetimi doldurayım. <laughs> Sepetimi doldurayım dedim. Yani zaten kesin alacağım kitaplardan bir tanesini alayım dedim. İndirimi de mantıklı geldi bana Kasım ayında. Ya günümüz dünyasının hep bir doğruluk ve sertlikle ele alan Doymak Bilmez karanlık mizahı ile rahatsız edici anlatımıyla zevk ve korkunun cesur bir örneği denmiş. Açlık üzerine feminist temaları, renkli karakterleri kitabı bitirdikten sonra akılda uzun süre kalacak bir roman denilmiş. Ve birçok ödül de almış. En iyi genç İngiliz romancı seçkisi, 30 yaş altı 30 yazar seçkisi gibi birçok şöyle de gördüğünüz üzere ödüller almış bir kitap. Ben hastaların, tatminsizlerin, harislerin merhemiyim diye de şöyle yanda bir kitap yazılmış. Çok iddialı bir kitap ve kapağı da inanılmaz. Gelelim benim çok merak ettiğim kitap. Şimdi Seller gibi okuma kulübünde biz şey yaptık. Bir tane tarihi roman okuduk. Aşk romanı. Ben hiç beğenmedim. Zaten burada olan videolarımda da fazlasıyla eleştirdim. Birçok yönden hiç sevmedim. Oradaki arkadaşlar da dedi ki yani ben ne istediğimi, ne beklediğimi anlatınca mutlaka Başak Baysallı <laughs> okumalısın dediler. Başak Baysallı'nın Fresko Apartmanı bir üçlemeymiş. Birinci kitabı ve Sarkaç ikinci kitabıymış. Doğru söyleyeyim bu arada. Üçleme olup olmadığı ile ilgili nerede yazıyordu? Göremiyorum. Ama okudum ben bunu. Ay gerçekten göremiyorum. Neyse. Yani birinci kitap bu, ikinci kitap buymuş. O yüzden ilk bununla başlayacağım. Buradaki karakterlerin devamı olarak Sarkaç anlatılıyor. 6-7 Eylül'lerinde geçen bir apartmandaki dairelerde yaşayan insanların hayatını Kirkor'dan Rüya'nın, Eleni'nin, Ani'nin, Nadia'nın, Ali Turhan'ın, Bora'nın ve İsmail'in kavuşma alanı, Napoli'den İstanbul'a gelen Defne'nin aradığı tozlu tahta bavul, Matilda'nın bahçesine, kimsenin bilmediği kırık bir aşk hikayesine, bu aşka duyulan saygıya, 6-7 Eylül olaylarına ve yurdundan kovulan Rumlara açılıyor diye anlatılmış. Burada da Eleni karakterinden devam ediyor. Eleni bir Eleni bir bir toplayacak dağılan ne varsa vedalaşacak hatıralarla diye tanıtılmış ve satır aralarında Ara Güler'den Necip Fazıl'a, Bedri Rahmi Eyüpoğlu'ndan Deniz Kızı Etfalya'ya kadar uzanan satır aralarında da bu kişileri bulabileceğimiz bir roman diye bahsedilmiş. 1940'tan 1954'e uzanan bir dönemde galiba gerisini anlatıyor. Yani burada 6-7 Eylül dediğimize göre 1954'lere uzanan dönem burada. Sonra geri dönüyor, 1940'tan 54'e nasıl yaşanmış bu anlatılıyor. Kuzguncuk, Beyoğlu, Adalar, Boğaz vapurları ve her dilden konuşan mazi cenneti bir İstanbul'da var. Gamsız bir çocukluğun bedelini ödetircesine kapıya dayanan savaş, karanlık günler, kara trenler, alt üst olan hayatlar, dağılan aileler, hasret ve yasta diye anlatılmış kitaplar. Gerçekten merak ettiğim romanlar. Şimdi benim 2025'in son aylarında bitirmek istediğim kitaplar var. O yüzden kalın kitapları bu ay yani bu dönemde okuyabilir miyim bilmiyorum. Bakarsınız bir çılgınlık yapıp onları da araya sıkıştırırım. Biraz da hayat tempomun ne getireceğiyle alakalı. Şu an sınavları okuyorum. Yoğun geçiyor. Sınavları bir an önce bitirmem lazım. Ufak bir <laughs> gezi turuna katılacağım bir haftalık arada da. O yüzden o zaman hiç okuyamam. Belki bu ince kitapları o bir haftada okurum diye düşünüyorum. Ama yani biraz daha dolu dolu turla geçecek, sınavlarla geçecek bir haftanın sonunda ben yine ayın 18'inden sonra, 15'inden sonra yani yarı kalan zamanında okuma yapabileceğim. Ve bitirmek istedim. Gerçekten 2025 bitmeden bitirmek istediğim kitaplar da var. Ama dayanamayıp kulüp kitaplarının yanında aldığım kitaplar da bu şekilde. Umarım güzel bir alışveriş yapmışımdır. Beğendiğiniz, çok övdüğünüz, mutlaka oku, öne al dediğiniz kitap varsa dayanamıyorum. Çok merak edip okuyorum da bazen. İşte yani o anlamda sözümde duramam. Yani bir kitap çekiyor ilgimi, okuyorum hemen. Onu da okurum yani. Hiç sevmediğiniz varsa bunu da söyleyebilirsiniz. Yani ben kitabın sevilen yorumlarından çok sevilmeyen yorumlarını seviyorum. Hatta bazen kitap kulüplerinde de dile getiriyorum. Diyorum ki ben kitapları aslında övmekten çok gömmeyi daha çok seviyorum diye. Çünkü çok az insan ya bilmiyorum, kötü özellikleri söylemekten biraz çekinen, işte yazar alınmasın, işte bir tepki çekmeyelim vesaire gibi bir şey mi var bilmiyorum ama çekiniyoruz gibi geliyor. Öyle hissediyorum. O yüzden ben sevmiyorsam sonuna kadar sevmiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Sevmezsem de çok rahat bir şekilde bunu dile getirmeye de bayılıyorum. Sevmediğim noktalara dokunursa da, yani özellikle tarihi Olaylarla ilgili vesaire. Yanlış varsa da hiç çekinmiyorum. Hemen diyorum ki nasıl yapar bunu, nasıl bunu anlatmaz vesaire gibi bir yerden dile getiriyorum zaten. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. İlk kez beni izliyorsanız da hoş geldiniz. Umarım bundan sonraki videolarımı da izlersiniz diyerek görüşmek üzere.